Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Binance TR hesabımızdan Binance hesabımıza nasıl para gönderebiliriz, nasıl paramızı aktarabiliriz, bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Öncelikle arkadaşlar, biz Binance TR hesabımızdan Binance hesabımıza para göndermek için Binance TR hesabımıza giriş yapıyoruz. Ben şu anda Binance TR hesabımdayım. Daha sonra arkadaşlar bakın sağ alt köşede cüzdan seçeneğimiz var. Hemen cüzdana basıyoruz. Cüzdana bastıktan sonra arkadaşlar bakın bende şu anda 3.8 dolar var. Ben bunu arkadaşlar Binance hesabıma göndereceğim. Daha sonra arkadaşlar bakın burada sağ üst köşede transfer seçeneğimiz var. Hemen bu transfer yazısına basıyoruz. Bastığımızda arkadaşlar bakın diyor ki nereden nereye? Benim Binance TR hesabımdan Binance hesabıma parayı gönderiyor. Daha sonra arkadaşlar bakın burada Bitcoin yazıyor. Biz hangi para cinsinden paramızı göndereceksek, yani paramız hangi para cinsindeyse onu seçiyoruz. Hemen Bitcoin'e basıyorum. Benim param arkadaşlar şu anda dolarda olduğu için bakın USDT 3.8 dolar yazıyor. Hemen bunu seçiyorum. Ben dolar olarak göndereceğim. Daha sonra arkadaşlar miktar giriniz diyor. Bütün paranızı göndermek istiyorsanız bakın burada max yazıyor. Max'a basıp bütün paranızı gönderirsiniz. Ve arkadaşlar bakın ben 1 dolar göndereceğim. Bakın 1 dolar yazdım. En alttan arkadaşlar transferi onayla yapıyorum. Onayla yaptıktan sonra bana diyor ki doğrulama yap. Hemen buradan arkadaşlar kodu gönder yapıyoruz. İki seçeneğe de size kod gönderiliyor. Biri telefon numaranıza, biri de e-posta adresinize. Bakın telefon numarama şu anda gönderildi. Hemen kodu girdim. Daha sonra e-posta adresindeki kodu giriyorum. E-posta adresime gönderilen kodu da girdikten hemen sonra arkadaşlar en alttan gönder yapıyorum. Şimdi gönder yaptığımda arkadaşlar görüyorsunuz transfer başarılı dedi ve şu anda ben paramı arkadaşlar bakın hemen çıkış yapıyorum. Binance hesabıma geçiş yapıyorum. Benim Binance hesabımda 219 dolar vardı. Bakın hemen 220 dolara çıktı arkadaşlar. 1 dolarım gönderildi. Siz de bu şekilde Binance TR hesabınızdan Binance hesabınıza paranızı gönderebilirsiniz. Umarım bu video işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.